Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam UEFA Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçında Real Madrid'in konuğu Arsenal. Real Madrid Arsenal maçındayız. İlk maçı Arsenal üç sıfır kazanmıştı arkadaşlar. Bakalım ikinci maç ne olacak? Santiago Bernabeu'dan herkese mutlu akşamlar sevgili futbolseverler.
What an exciting cup run they have had so far.
Maç öncesi görüntüler geliyor ekranlara.
Now the semi-final beckons. They're only one win away from the final.
Real Madrid Arsenal'le Santiago Bernabeu'da karşılaşıyor.
All the action coming up on E A T V.
Müthiş görüntüler.
Hello from one of the world's most iconic stadiums, the Santiago Bernabeu.
Madrid'den düdük geldi ve mücadeleye Real Madrid takım başlıyor.
I'm Guy Mowbray and I'll be joined for commentary by Sue Smith, the former England forward. And we've got to that stage, the semi-final first leg of the Champions League. It's Real Madrid versus Arsenal.
Yeah, what a huge game this is. Two top quality sides going at each other.
Sağ kanattan geliyor Real Madrid.
There's match winners all over the pitch.
Rodrigo pası Bellingham.
They'll know that it's important they take a good lead into the second leg.
Bellingham orta.
Away from danger it goes.
Vinicius Junior.
Now, what can they do from here?
Bellingham ah geçmedi.
This is the Real Madrid starting lineup. Thibaut Courtois is in goal. Antonio Rudiger plays alongside Eder Militao in central defence.
Mendy. Rudiger. Eder Militao çekti topu.
Jude Bellingham plays alongside Aurelien Tchouameni in midfield.
Bellingham ah kaptırdı topu Tchouameni.
And the main man up front is Kylian Mbappe.
Vinicius. Mbappe. Mbappe orta.
Wide open in the middle.
Rodrigo kaleci son anda gelişine vuruş.
Superb save. So well to keep that out. Oh, well saved.
Defans alır topu.
That was a really good chance.
Çıkmadan top Mendy.
This is how Arsenal line up.
Arsenal hata.
Declan Rice plays alongside Martin Odegaard in central midfield, and they'll play with a lone striker up front.
Odegaard. Martin Odegaard. Odegaard. Militao girdi araya. Militao, Mendy. Vinicius Junior.
Nicely taken away. It's gone out for a throw.
Arda Güler.
Aurelien Tchouameni.
Tchouameni.
Now Bellingham. Could be something on.
Bellingham. Orta defans.
And cleared well away from goal.
Arda. Çok kritik müdahale. Müthiş aldı, verdi topu.
Good vision.
Vinicius Junior. Nereye Vinicius, nereye?
They've lost it there, and the attack is over. Mikel Merino.
Odegaard. Merino. Odegaard.
He's in here.
Militao. Kaleci Courtois karşı karşıya dışarıya.
That was never likely to come down in time.
İnanılmaz bir gol kaçtı.
Ah, he just rushed it in the end, didn't he? He didn't show the composure needed when you're through on goal. He'll be disappointed with that.
Ancelotti oyuncu değişikliği yapıyor.
Courtois kaleci vuruşunu kullanıyor. Thibaut Courtois uzun oynadı.
A really good interception to take the ball. Well, it has to be perfectly struck from that distance, and that wasn't.
Dışarıya Rudiger.
It wasn't. He certainly got the confidence to have a go from there, but he gets it all wrong.
Rudiger.
It's miles away from the target.
Uzun bir pas. Arda Güler indirdi. Mbappe gidemedi.
Wasteful from Arsenal.
Militao pası Mbappe. Mbappe dışarıya vurdu.
Not
Kylian Mbappe. Oyuncu değişikliği. Rodrigo yerini Modric'e bırakıyor. Modric oyunda. Luka Modric. Pas pas pas.
Declan Rice.
Declan Rice. Geçen maçın kahramanı Declan Rice.
Leandro Trossard. Good cross into the middle. That's how to clear it.
Mendy. Arda Güler. Arda girdi araya, kaptı topu. Ama ilk yarı sona erdi.
There's the whistle, and that will do it for the first half here in Madrid.
İlk yarının son düdüğü, ilk yarıda gol yok, sıfır sıfır. Real Madrid sıfır, Arsenal sıfır.
Haven't seen a truly.
Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçında. İkinci yarı birazdan başlayacak sevgili futbolseverler. İkinci yarıya Arsenal takım başlıyor.
Ball is rolling for the second half, with both sides hopefully switched on a bit more now.
Declan Rice. Bellingham'ın pası. Mbappe. Mbappe. Mbappe gidemedi. Müthiş orta.
Put into the middle. What a stop!
Modric kaleci. Korner.
Razor sharp.
Oh, talk about reactions.
Luka Modric.
How good was his head?
Köşe vuruşu kullanmaya gidiyor Modric.
It's such close range. That's a brilliant save.
Köşe vuruşu kullanıyor Real Madrid Modric'le. Modric ortada.
Ball comes in. Put in towards the front post.
Modric orta. Kaleci yumrukladı topu.
Ended up being punched away by the goalkeeper.
Modric. Nasıl geçmedi. Mendy. Militao.
Tchouameni.
Tchouameni. Ara pası müthiş.
What a chance here!
Karşı karşıya pozisyon. Vuruş ve gol.
And there it is! The first goal of the semi-final.
Direğe çarpan top ağlarda gol.
And just how important could that prove to be?
Real Madrid bir sıfır öne geçiyor. Harika bir gol. Brahim Diaz. Brahim attı. Brahim Diaz'ın golü.
Well, here's the replay. And what a run this is.
Olağanüstü bir gol.
They just couldn't get anywhere near him.
Ara pası müthiş. Karşı karşıya.
And then he manages to keep his cool at the end and finishes it off well.
Çaprazda direkten ve gol. Brahim Diaz'ın golüyle Real Madrid bir sıfır önde.
Arsenal get the ball rolling again, aiming for a quick reaction to going behind.
Arsenal karşısında.
Leandro Trossard.
Declan Rice.
Having a look, and the keeper's done really well to keep that out.
Vuruş kaleci Courtois. Mendy uzaklaş topu. Mbappe. Arda Güler pres.
Arsenal trying to get things moving.
Arsenal hata.
Odegaard.
Ödegaard.
Surely the equaliser.
Ödegaard dışarıya.
That has missed by quite a distance.
Oyuncu değişikliği. Arsenal'de ve Real Madrid oyuncu değişikliği. Militao. Bellingham.
Mbappe.
Mbappe. Mbappe attı çalımı geçti.
Mbappe.
Mbappe.
This has to be.
Mbappe vurdu kaleci.
Save, but not clear.
Atak devam ediyor. Brahim Diaz döndü geriye. Arda pas hatası.
In the right position to cut out the pass.
Tchouaméni pas hatası. Geriye kalecisi Courtois'ya. Courtois uzun oynadı.
Militao.
Militao.
Arsenal with the ball again. Just needs the composure now.
Aynı orta.
Mbappe.
Mbappe ve gol.
Oh, ho, ho!
Ha ha ha.
That has flown into the net.
Harika bir gol.
What a strike! A superb volley.
Mbappe. Süper voley. iki sıfır. Kylian Mbappe. Real Madrid iki, Arsenal sıfır. Taraftarlar coşkulu. Harika bir voley Mbappe'den. Gene direğe çarpmış ağlar gibi. Hypermotion ekranlardaydı.
two nil then, as we get started again.
Mbappe.
Excellent reading of the game to win the ball.
Mbappe topu kaptı. Mbappe gidiyor. Mbappe gidemiyor. <laughs>
Saka.
Saka. Pası Mbappe'ye. Hoca faul işte.
Some good work to win it there.
Pası Mbappe.
Found nicely and in.
Mbappe karşı karşıya. Mbappe vuruyor kaleci.
Oh, brilliant. Top stop.
Oh, the keeper does so well. Makes himself big, gets his angles just right.
Mbappe'nin şutu kaleci.
What a quality save.
Köşe vuruş kullanacak Modric'le Real Madrid. Orta içeriye.
Been delivered. And the defence ready for what was coming.
Defans uzaklaş topu taç. Taç atışı kullanacak Real Madrid. Bellingham topu aldı. Bellingham.
Good advantage played by the ref.
Diaz. Brahim Diaz topu taşıyor. Ortasını yapıyor.
Get it over now.
Modric. Hakem doksan artı üç dakika mı? Ve doksan dakika sona eriyor.
There's the whistle. And it's finished with Real Madrid having the advantage going into the second leg.
doksan dakika sonunda Real Madrid Arsenal'ı iki sıfırla geçiyor ama ilk maçı Arsenal üç sıfır kazandığı için yarı finale çıkan taraf Arsenal oluyor bu maçın sonucuna göre, bu skora göre.
Superb performance, wasn't it? They played some great stuff going forward. Really exciting to watch. And if they play like that in the reverse fixture, there's no doubt that they'll be in the final.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
You have to give Kylian Mbappe only good marks for his display today.
Maçın oyuncusu Kylian Mbappe.
More than satisfactory.
Yeah, it was a good performance from him, wasn't it?
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
On and off the ball, always seemed to be in the right place at the right time. He definitely played his part in the results.